Merhabalar değerli izleyicilerim Nasılsınız umarım iyisinizdir Yeni ve yepyeni bir video ile Sizlerleyim videomuza geçmezden Önce eğer hala kanalıma Abone değilsinizse kanalıma Abone olup ve bol bol yorum yazmayı Unutmayın şimdi ise Geçelim videomuza e, Feyza oğlu Kuzey'in Eğlenceli görüntülerini paylaştı Ben de bu görüntüleri sizler için Videomda düzenledim Evet videomuzun sonuna geldik Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.